Kızılay Kütahya Şubesi ihtiyaç sahiplerine Ramazan boyunca iftar yemeği veriyor. Kızılay'ın iftar yemeği Avrupa Kütahyalılar Federasyonu binasında veriliyor. Kızılay Ramazan boyunca Avrupa Kütahyalılar Federasyonu binasında her gün 100 kişiye iftar yemeği vermeye devam edecek. Kızılay Kütahya Şubesi ayrıca Ramazan boyunca her gün ihtiyaç sahiplerine gönüllü dağıtıcılar aracılığı ile Ramazan pidesi de dağıtacak. Türkiye'de ve dünyada yaşanan ekonomik sıkıntılardan dolayı hayırseverlerin yaptığı yardımlarda azalma yaşandı. İftar yemekleri Kızılay gönüllüleri tarafından dağıtımı yapılıyor.
Bu Kızılay İftar programımız Kütahya Avrupalılar Federasyonu ve Kütahya Kızılay Şube işbirliğiyle yapılmış. Sadece ihtiyaç sahibi ailelerimize yönelik olan kıymetli bağışçılarımızın bağışlarıyla yürüttüğümüz bir etkinliğimiz bu. Bütün Ramazan boyunca devam edecek olan yemek iftar organizasyonumuza tüm ihtiyaç sahibi ailelerimiz gelmeye devam ediyor. Bundan engelli vatandaşlarımız gelemediği durumlarda evlerine yemekleri götürüyoruz. Onun haricinde kalan yemeklerimiz olduğu takdirde sahurda bu ailelerimize ulaştırıyoruz. Bu şekilde
Kapasiteniz ne kadar?
kapasitemiz şu anda 100 kişilik bir kapasitemiz var.
Engellerin evlerine götürüyorsunuz.
Engellerin aynen sahur ve iftarda.
Sahur ve iftarda değil mi? Sizin genç gönüllüleriniz var. Üniversiteden gelen arkadaşlarınız var.
Genç gönüllü arkadaşlarımız bize her gün sağ olsunlar bu şekilde yardım ediyorlar. Hiçbir beklentileri olmadan, hiçbir bir şey talep etmeden burada can siparhane gönüllü olarak hizmet veriyorlar.
Peki hayırseverlerin desteğiyle yapılıyor bu tabii ki.
Aynen hayırseverlerimizin
Geçmiş yılları kıyaslarsak hayırseverlerin desteğinde artış veya eksilme var mı?
tabii dünyanın girmiş olduğu bir ekonomik kriz yüzünden herkesi etkileyen bir durum var. Bu yüzden diğer senelere, önceki senelere oranla tabii ki bir düşüşümüz var. Ama bağış yapandan da yapmayandan da herkesten Allah razı olsun diyoruz biz. Bizim için öncelik hizmet.
Evet. Bir de gündüzleri ailelere Ramazan pidesi dağıtımı yapılıyor. Günlük ne kadar dağıtılıyor?
Belirlediğimiz ihtiyaç sahibi ailelerimiz var. Her 3 ekibe bölünmüş durumdayız. Her ailenin kapısına 100 adet pidemizi götürüyoruz iftardan önce. Onu da gönüllerimizle beraber yapıyoruz. Bu şekilde ilerlemeye devam ediyoruz.
Bu Ramazan sonuna kadar böyle devam edecek.
Aynen bu Ramazan sonuna kadar bu etkinliğimiz, organizasyonumuz devam edecek.
Evet. Bayramda çocukları sevindirici proje var mı?
İnşallah onlar değerlendiriliyor. İnşallah bu projelerde devam edeceğiz.